Finans Cafe İş Dünyası'ndan notlarımızla devam ediyor. Bugün mobilya sektörünü masaya yatırıyoruz ve Çilek Mobilya Genel Müdürü Muzaffer Çilek konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi mobilya sektöründe konuşulacak çok konu var ama genelde Finans Cafe'de gayrimenkulü de ele aldığımız için o noktadan başlamak isterim. Kentsel dönüşümü çokça konuşuyoruz. Mobilya sektörüne nasıl bir yansıması var?
Kentsel dönüşüm her açıdan önemli. Mobilya sektörü için belki de daha da önemli. Çünkü gelecek on yılda beş milyon konutun dönüşüm geçirecek, geçireceği konuşuluyor. Çok önemli. Bu iki bin on üç rakamları sadece iki yüz bin. Sanırım iki yüz, iki bin on dörtte de dört yüz bine çıkacak. Böyle her yıl artacak. dört yüz bin, iki yüz bin yeni konut demek, yeni eve yeni mobilya demek. Yani nereden baksanız yüzde ellisi yeni eve geçerken mobilyasını yenilese müthiş bir rakam. Gerçekten mobilya sektörü zaten iyi gidiyor. Yani gelişmesi, her yıl büyüme oranları iyi gidiyor. Bu kentsel dönüşümde buna daha da bir hız katacağını düşünüyorum.
Evet, mobilya sektörüne baktığımız zaman çift haneli büyümelere e, alışmış durumdayız. Böyle devam edecek mi, ne dersiniz?
Evet. Evet, son on bir yılda baktığımızda hem ihracat oranlarında böyle yüzde onlu, yirmili rakamlar büyüyoruz. İçeride de yüzde on iki, yüzde on dört büyüyoruz. Türk mobilya sektörü hem ihracatta hem iç piyasada bir gelişme içerisinde, bütün sektörlerin üzerinde bir gelişme içerisinde. Yılda altı yüz bin evlilik var. Biliyorsunuz o zaten mobilya sektörünü iyice e, geliştiriyor. Bu kentsel dönüşüm projesi de buna ilave gelecek. Sektör iyi gidiyor.
Bugün cari açık rakamlarını aldık. Aslında sizin de aktardığınız önemli bir nokta var. İhracat dediğimizde mobilya öne çıkan sektörlerimizden bir tanesi. Cari açıkla dost sektör diyoruz e, mobilyaya.
Evet.
Biraz ihracattan da bahsedelim isterseniz. Hangi pazarlar daha fazla öne çıkacak önümüzdeki dönemde Türkiye için?
Cari açık konusu öyle. Yani açıklanan rakamlarda da gördük, hafif bir kıpırdama var ama orta vadede yeni hedeflenen rakamı bulacağız. E, mobilya sektörü burada gerçekten cari açık e, dostu veya düşmanı diyelim. Çünkü gerçekten çok önemli bir katkısı var pozitif yönde. E, bizim ihracatımız işte iki milyarı bulduk geçtiğimiz yıl ve burada bir milyar bir açığa katkı kazanmış olduk. İhracatla cari açık oranı yüzde elli gidiyor. Bu son on bir yılın ortalaması bu. Gerçekten böyle giderse hem ihracat oranları gitgide artıyor. Bu cari açığa vereceğimiz katkı sektör olarak daha da artacak. Hedef ülkeler konusu zaten dünyanın her yerine Türk e, mobilya üreticisi hedefledi ama özellikle Afrika, komşu ülkeler, e, Rusya, e, bu Arap Baharı bilhassa Arap Baharı dönüşümü yaşayan ülkeler hedeflerimizde tabii.
Şimdi siz altmış altı ülkede varsınız. dört yüz kırk dört noktada satışınız var.
Evet. Evet.
E, küresel anlamda baktığınız zaman mobilya sektörüne nasıl bir gidişat görüyorsunuz?
Çilek bu franchise mağazaları altmış altı ülkede var. dört yüz tane birbirinin aynısı bunlar. Casablanca mağazası da Panama, Tokyo, Saint Petersburg, Adana, Ankara mağazasıyla bir farkları yok bunların. Sadece çocuk mobilyaları ve aksesuarları satıyorlar. Bu Türk mobilya sektöründe bir açılım getiriyor. Markalı mobilyalara bir teveccüh var. Yurt dışından Türk mobilya fuarlarına, bilhassa İstanbul fuarına çok alıcılar geliyor. Hı hı. Burada Türk mobilya üreticileri dünya firmalarıyla buluşuyorlar ve ürünlerini dünyanın her yerine satmak için bir fırsat oluyor. Evet.
Şimdi altmış altı ülke dediğimizde e, neredeyse her kurdan işiniz var e, gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Evet.
Dünyada da kur savaşlarından bahsediyoruz çokça ekonomi kanalı olarak. Bu kur oynaklıkları sizi nasıl etkiliyor veya tüketici açısından baktığınız zaman nasıl bir fark izliyorsunuz?
Ya tabii biz tedbirimizi aldık. Yani genellikle yüzde seksen ağırlıklı euro ile ihracat yapıyoruz ve bazı doları kullanan ülkelerde dolar bazında ihracatımız var ama ancak bazı ülkelerde değişik dönemlerde, işte geçtiğimiz yıllarda Rusya'da yaşandı, bundan iki ay önce İran'da yaşandı. Kendi içindeki o devalüasyonlar elbette onları çok olumsuz yönde etkiliyor.
Hı hı.
Tabii bütün ithal ettikleri e, mobilyalarda ve ürünlerde bu sorun karşılarına çıkıyor. Dönem dönem e, ülke bazında e, sıkıntı yaşıyoruz, evet.
iki bin on üçü iki bin on iki ile kıyasladığınız zaman Türkiye'de mobilya sektöründe nasıl bir farklılık var geçen yıla kıyasla?
iki bin on ikiye göre iki bin on üçte moraller daha iyi. Yıla da iyi başladık. Rakamlar da bunu gösteriyor. Geçtiğimiz yıl zaten yüzde on altılık bir ihracatta büyümemiz vardı. İç piyasada yüzde on iki bir büyümemiz vardı. Bu yıl da yine bunu bir puan da olsa üstünü aşmayı hedefledik. Türk mobilya sanayisi hem iç piyasada hedeflerini büyütüyor hem dışarıdaki ihracat oranını büyütüyor. Çünkü gerçekten İtalya ve e, Almanya bu mobilyanın kalbi olan ülkeler e, bu konuda biraz daha katma değerli ürünlere geçtikleri için aslında e, mobilya sektörünü bir zamanlar tekstilde olduğu gibi aslında biraz Türkiye'ye e, bırakıyorlar. Türkiye'de de çok kaliteli artık ürünler üretiliyor. Hem dünya standartlarında, Avrupa fiyatlarında fiyatlar ise çok rekabetçi.
Markalaşma adına Türkiye mobilyada e, dünyada nasıl plase ediyor kendini?
Bu konuda da gerçekten bir gelişme var. Türkiye'mizde birkaç bölgede Ankara, İstanbul, e, İzmir, e, Kayseri ve İnegöl'de bir kümelenmeler var. Burada birçok mobilya üreticileri var ve kendi işlerinin tatlı bir meslektaşlarına rekabet içerisinde. Böylelikle birçok marka hem Kayseri'den hem İnegöl'den markalar gelişmiş oldu. Büyüklü küçüklü ölçekte markalarımız var. Bunlar artık ihracatı da öğrendiler, bir çeşit markalaşmayı da konumlandırmayı yaptılar. İşte hem kurumsallaşma ve ölçeklerini de büyüterek daha da iddialı olacaklarını düşünüyorum. Ki az evvel de yine bahsettik. Bu kentsel dönüşüm çerçevesinde birçok yeni mobilyalar ihtiyaç olacak. Yeni eve yeni mobilya dedik. Burada aslında Türk mobilya sektörü gerçekten hazır. Teknolojisini de geçtiğimiz yıllarda yeniledi. Büyük güçlü üreticiler var. Teknolojiyi kullanıyorlar.
Atıl kapasiteleri de var. Bu gelecekteki bu artan talebi çok rahatlıkla karşılayacağımızı düşünüyorum.
Peki Dünya Ligi'nde kaçıncıyız efendim mobilya sektörümüzle?
Mobilya sektöründe yirminci sıralardayız ancak geçtiğimiz yılın rakamlarına bakıyoruz. Çok iyi bir büyümemiz var. Bir zamanlar bu bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin bir arasında açık veriyorduk biz de mobilyada. Ancak iki bin birden bu yana bu son on bir yılda ortalama yüzde elli ihracat fazlası vermeye başladık. Bu rakamlar bizi bu geçmiş on yılın seyri, gelecek on yılı da hesapladığımızda bir bakıyoruz ki çok rahatlıkla zaten iki bin yirmi üç vizyonu mobilyacıların altı milyar dolardı. Geçtiğimiz yıl bunu hep beraber oturuldu, yeniden istişareler edildi. Ortak akılla bunu on milyara çıkardık bu hedefi. Dolayısıyla bu gelecekte on milyar hedefi yakaladığımızda veya yaklaştığımızda şu anki yirminci durumda olan e, Türk mobilya sektörü dünyada iddialı ülkeler arasında ilk beşe gelecek, rakamlar bunu gösteriyor. Birkaç tane de kan kaybeden ülkeler var. Onlarla da yer değişimle bizi ilk beşe oturacağımız görünüyor. Bu açık.
Evet, diğer yandan da ticaret anlamında dünyada farklı farklı anlaşmaların gündeme geldiğini görüyoruz. Son dönem içerisinde özellikle Amerika ile Avrupa arasındaki serbest ticaret anlaşması yolunda atılan adımlar mobilya sektörümüz üzerinde nasıl bir etki eder dersiniz?
Evet. Evet, belki bu birkaç sektörü etki edilecek. Ona göre tedbirler almaya başladılar. İlgili sektör yetkilileri bu konuyu masaya yatırıyorlar. Umarım orada bir e, olumsuzluk yaşanmaz. E, gerekli tedbirler alınır. Mobilya sektörüne baktığımızda bizim Avrupa Birliği olan anlaşmamızda gümrükler sıfır. Bu açık. Hı hı. Burada bir şey değişmeyecek. Amerika ile Avrupa Birliği'nin yapacağı kendi arasındaki bu gümrük anlaşmasında da baktığımızda mobilya sektörü olarak bizim zaten Amerika'da da gümrüklerimiz sıfırdı. Dolayısıyla bu bizi mobilya sektörü olarak e, olumlu veya olumsuz bir şekilde etkilemeyecek. Zaten pozitifti. otuz milyon dolarlık bir ihracatımız var. Buna karşılık on beş milyon dolarlık da bir e, ithalatımız var. O denge yine ortalama üzerinde devam edecektir.
Biraz daha içeri döndüğümüzde eskiden mobilya sektörü deyince belki mesela düğün sezonu biraz daha önemli bir başlık olarak karşımıza çıkardı ama şimdi dediğiniz gibi kentsel dönüşüm var. Biraz daha taşınmak belki on iki aya biraz daha yayılmış bir süreç gibi gözüküyor ama mobilya talebine baktığınız zaman biraz daha sizin açınızdan planlaması kolay bir hal aldı mı bu iş? Talepte hakikaten yıl geneline bir yayılma görüyor musunuz?
E, bu tabii önceleri çok sorundu. Çünkü mobilya sektörü daha çok evlilikle ilgili ve yeni evlere taşınmakla ilgili bir dönemdi. Bu yeni eve taşınmak ve evlilikler daha çok bu harman zamanı dediğimiz işlerin yani Ağustos'tan böyle Ekim arasındaki iki üç aya sıkışıyordu. Ve burada üretimi de yetiştiremiyorduk. Yani taleplere karşılık veremiyorduk. Diğer zamanlarda atıl kapasiteler ve boş kalıyorduk. Ama son beş altı yıldır bu epey bir dengeye oturdu. Son zamanlarda artık böyle yüksek, çok yüksek sezonlar da yaşamıyoruz. Durgun sezonlar da yaşamıyoruz. Artık bir stabile oturdu sektör olarak.
E, ihracat tarafında bir başka soru. E, sizin de az önce aktardığınız gibi e, İran'la ilgili örneğin tatsız gelişmeler yaşandı ve oradan bir e, kayıp söz konusu oldu sektörel bazda bakıldığında.
Evet.
Mesela Irak bu kaybın telafisi için doğru bir adres olabilir mi?
Kesinlikle Irak biliyorsunuz Türk mobilya sektörünün en yüksek ihracat yaptığı bir ülke oldu. Birinci sıraya yerleşti. Hemen arkasından zaten İran, Almanya bunlar bir üçlüydü. Burada İran'daki olan kaybımız mutlaka bir miktarı Irak'a taşıyacak. Ancak hepsi olmaz tabii. Bunun diğer kayıplarımızı da bu yeni bu Arap Baharı'ndan sonraki özellikle Libya, Mısır, Tunus bu ülkelerde de çok yakın ve işbirlikleri hızlandı. Oralarda gelişiyor. Ee, oradaki açığı da biraz paylaştırırsak da büyük bir kısmını Irak'a kaydırabiliriz. Çünkü Irak'ta çok özellikle Bağdat olan kısmı da açıldığında Irak üzerinden orada çok çok büyük bir pazar oldu aşikar.
Peki son bir soru da yine izleyicilerimizden gelsin. Çocuk mobilyası dediğimiz zaman biraz bu işin modası ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Hangi trendler daha çok öne çıkıyor?
Evet, e, tabii çocuk mobilyası deyince akla Çilek geliyor. Artık jenerik bir marka oldu. Biz de bu konuda uzman tek bir firmayız. Aslında sadece Türkiye'de değil, dünyada tek bir firmayız. Türk tasarımcılarımız var kendi bünyemizde ve bunlar, bu tasarımcı arkadaşlar Kütahyalı, Siirtli, Adapazarlı genç arkadaşlar. Bunlar İstanbul'da okumuş, bütün dünyayı bilen, trendleri takip eden, iyi eğitim almış tasarımcılar. Bu tasarımcılarımızın oluşturduğu o e, ta, çocuk mobilyaları gerçekten dünyanın her yerinde bir ekol oldu, tutuluyor. Öyle bir doğu batı sentezini e, ayarlamışız ki bugün Meksikalı aileler, Japon çocuklar, Arap aileler, Rus, hatta Rus ailelerin de aynı ürünü, aynı deseni, aynı renk o ikonlarda olan modelleri tercih edebiliyor, kullanabiliyor. Sadece böyle size'ları, yani kayrola ölçülerini falan değiştiriyoruz ülkeye göre. Hı hı. Tasarımlar o açıdan bir moda ve ekol oluşturdu. O doğu batı senteziyle bütün dünyanın her yerinde tutan e, çocuk mobilyaları var ama bunun tabii bir özelliği daha var. E, uzman olduğunuz zaman beş yaşındaki çocuğa ayrı, on beş yaşındaki genç adam, genç kıza ayrı mobilyalar düşünebiliyorsun. Kızlara ayrı, erkeklere ayrı, daha eğlenceli veya daha genç işi mobilyalar yapabiliyorsun. Uzmanlık alanı oldu mu işiniz kolay. Aksesuarları da, diğer temaları da ona göre tamamlıyorsunuz. Sadece dolap, kayrola bir çamaşırlık değil, bir yatağından yorganına, halısından perdesine bir oda atmosferi, bir yaşam tarzı sunuyorsun. Böylelikle çocuklar tam bana göre bir tarzını bulabiliyorlar kendilerine göre.
Peki sizin bu yıl için hedeflerinizle kapatalım isterseniz.
Bizim hedeflerimiz her yıl yüzde yirmi oranında bir büyümemiz var. Bu yıl da yine onun üzerinde bir yirmi dörtlük hedef yaptık. Yurt içinde ve yurt dışında elli yeni mağaza açacağız. Bunlar özellikle bu Afrika'nın, kıta Afrikası dediğimiz yerler, o unutulan bölge. Biz Kuzey Afrika'da varız, aşağıda Güney Afrika'da, Johannesburg'da da varız ama o kıta Afrika'da, Kenya'da ve Angola'da da yeni mağazalar açacağız. Orada da gerçekten büyük bir potansiyel var. Türk mobilyacıları orayı hedeflemeli. Biz de orayı hedefledik.
O zaman hayırlı olsun ve kolay gelsin diyelim efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bugün yayınımıza katıldığınız için.